Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, on sekiz Kasım Cuma. Artık son e, kozalarımızı çıkarttık. Bundan sonra havuza girmeyiz çünkü suyu kestik. E, ondan sonra çıkanlar bahara kadar e, havuzlarda yatacak. Şu anda on on iki bin civarında kokon var burada. kırk bin ile altmış bin arası yavru çıkmasını bekliyoruz. E, çıkanları bidonlara aldık. Çıkamayanları da bu şekilde elimizle teker teker çıkarıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bunun içinde böyle üç dört tane olmuyor. Normalde on on beş belki yirmi tane yavru oluyor. Bu kendiliğinden çıkamayanları biz alıyoruz. Bakın buradan beş tane çıktı mesela. Onu da şöyle bir daha göstereyim. Şöyle bakın, dikkatli bakarsanız burasında delik oluyor. Delik açılıyor son zaman buradan e, kokon, yavrular kokonun içinden kendiliğinden çıkıyor. Bunu da açıyorum. Bakın gördünüz mü? Tek bir tane kalmış. Koskoca kokonda sadece bir tane kalmış. Bu içinde büyük çıksaydı derdim ki bu koku, kokonun içinde tek yavru vardı. Kokon büyük, yavru küçük olduğu zaman bunun içerisinde şu boya bakıyorum en az yirmi yirmi beş tane şey olur. Yavru olması lazım. Bak daha küçük mesela kokona bakıyoruz. Bunu da açıyorum. Bunun içinden hepsi çıkmış. Çıkamayan böyle bir tane, iki tane, bazen tamamı çıkmamış oluyor. Gördüğünüz gibi bakın tekrar bir tane sadece. Ha, bu çıkamayanlar alıyoruz. Şu içerisinde görmüş olduğunuz şu e, sıvıyı tamamen normalde tüketmesi gerekiyor e, yavru içinde. Bu e, sıvıyı tam tüketmediği zaman e, kokon evresini tamamlamamış oluyor. Yani mesela insan olarak düşünün. dokuz ayda e, kozadan yani yavru çocuk çıkıyor. sekiz aylık çocuk gibi veya yedi aylık çocuk gibi düşünün. Gelişimi zor oluyor. Aynı e, prematüre çocuklar gibi e, sülüklerin de böyle içinde şey çıktığı zaman, kozanın içerisinde böyle bir madde çıktığı zaman bu e, sülüklerin de gelişimi zor oluyor. Bazıları böyle tam rengini bile tamamlamamış oluyor. Bu da bizim için iyi bir şey değil. Normal bir boy, yani şöyle bir sülüğü üç beslemede e, botoks boya geliyorsa o e, prematüre dediğimiz gününü tamamlamamış, içerisinde o e, salgıdan çıkan sülükler, bakın bunda da var gördüğünüz gibi şu şey salgı. Bunlar e, birkaç besleme daha fazla yapılması gerekiyor. Aynı sonucu elde edebilmek için, yani aynı boyuta getirebilmek için e, şeyimiz bu. Yani bu kokon e, çıkartma olayını da bu şekilde yapıyoruz. Bilginiz olsun. Kapatabilirsiniz.